Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda neredeyiz? Denizli, Çivril, Emirhisar'dayız ve yanımızda Cavit Kurt ve Ömer Kurt beyefendi var. Cavit abi merhaba öncelikle, nasılsınız?
Merhabalar, merhaba, hoş geldiniz. Sen de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Cahit abi, bu bahçeye girer girmez öncelikle sizden şunu duyduk. Bu bahçe 4 yıldan beri çok farklı bir bahçeydi.
Evet. Aynen.
Ömer Bey hem akrabanız oluyor hem de aynı köylünüz oluyor.
Evet, hem eniştesi. Aynen.
2 yıldan beri kendisiyle çalışıyorsunuz. Bir ürün önermişti size. Yani buna atın, çok güzel sonuçlar. %100 gübre, siyah toprak. Şimdi burası kaç dekar?
3 dolar.
3 dekar. Cins olaraktan hangi cins var burada?
Sterlin.
Stargin. Buranın hikayesini bir çiftçilerimiz sizden duysun Cahit abi. Yani ben çok bir çiftçinin bir çiftçiye aktarmasını çok istiyorum.
Memnuniyetle.
Neler yaşadığınızı.
Şunu yaşadık. 4 senedir ben buradan 2 ton, 1 ton bile alamıyorum. Elma döküyordu.
4 yıldan beri. 4 yıldan beri.
Döküyordu, evet. Geçen sene uygulama yaptık.
Tamam. Ne yaptık?
Yani bozuldu gerçekten bahçe.
Siyah toprak. Hı hı.
Siyah gübre attık.
Tamam.
Ömer Bey'in tasfiye ettiği sıvı gübrelerden.
Yapraktan da uygulama yaptık.
Yapraktan da uyguladık. Hepsini uyguladık. Dalların renklerini düzelttik.
Maşallah.
Gözleri düzelttik.
Harika.
Bu sene de yine uyguladık.
Tamam.
Yine verdi sıvı.
Tamam.
Maşallah bir çiçek,
Bir tutum.
bir tutum dökmedi bile.
Maşallah. Maşallah.
Dökmedi.
Maşallah. Yani şunu diyebiliyor muyuz? 4 yıldan beri hiç neredeyse elma alamadığınız yerde
İlk defa. İlk defa bu sene.
geçen yıl burayı düzelttik.
Aynen.
Dalları, sürgünleri, filizleri. Bu yıl çiçekten geçilmiyordu. Hiç döküm olmadı. Yani 4 yıldan beri elma olmayan yerde %100 gübre siyah toprakla beslemeleri elma yaptı mı?
Aynen.
Niye diye soracak olursanız ben ilk defa şunu gördüm. Bakın arkadaşlar, şöyle bir çekelim.
Evet. Şöyle yani söylemeye söz yok.
Burada artık elma taşısın diye takoz konulmuş.
Aynen. Herek.
Bakın ne deniyor buna?
Bütün ağaçlarda var.
Herek diyoruz biz.
Herek. Bakın arkadaşlar, herek. Her tarafta herekler var. Şimdi bahçeyi gezeceğiz şöyle bir geneline.
Evet şöyle. Aynen. Şuralarda hepsi.
Orada da göreceğiz. Sizin başka bahçeleriniz de var.
Var. Bir tane de büyük başım vardı.
Oralarda da. Hı hı.
Orada aynı. Haziran ayı geldi mi elma döküm yapıyordu.
Orası cins aynısı mı?
Tutmuyordu. Aynı stergin.
Sakin.
Gene döküyordu.
Yine döküyordu. Yine bozuyordu yapraklar. Bir tek bu sene kullandım. %100'ü.
Oraya ilk defa kullandım.
Çünkü orayı kökleyeceğim demiştim. Kullanmamıştım geçen sene.
Hı hı.
Yine dökmüştü.
26 yaşında mıydı orası?
Aynen 26 yaşında.
Yaşlı bir ağaçtı.
Yaşlı demiyorum, yaşlı olsun.
Sökecektiniz, kökleyecektiniz.
Aynen sökecektim. Bu sene dal başı 2 kilo verdik.
Ömer Bey dedi sökme.
Sökme bir de bir kullanan bakalım dedi. Sökmedik, 2 kilo verdik. Ama maşallah bu sene orada aynı.
Maşallah.
Ne döktü ne şeydi. Aralattık yani bir de.
Maşallah.
Süper. Aynı böyle renk var bir de.
Yani şunu diyebiliyor muyuz? Kökleyeceğimiz ağaçta elmadan yıkıldı.
Aynı. Allah.
Yani arkadaşlar burada şu önemli. 26 yıllık emek.
Evet.
Çiftçi zor kazanıyor. Gübre atıyor, ilaç atıyor, sonuç alamıyor. Alamadığı için de artık bıkmış, söküp kökleyeceğim, yerine başka şeftali dikeceğim, şunu dikeceğim, bunu dikeceğim diyor.
Aynen. Atıyoruz atıyoruz öbür şeyleri yok. <laughs> Alamadık ki bir şey.
Siyah toprak,
Ya ne diyelim ya şimdi mükemmel demeye daha mükemmel yani.
maşallah. Abartma yok.
Abartma yok ha. Gerçekten yani. Yalan yok. Yalanı varsa işte görsünler.
Gelsinler baksınlar.
Baksınlar ha.
Çiftçi ne yaşadıysa onu söylüyor arkadaşlar.
Aynen.
Bizim çekimlerimizde şunu söyle, bunu söyle yok. Bizi biliyorlar zaten izleyici.
Yok yok yok. Ben içimden ne geldi onu söylüyorum zaten.
En güzeli de o. Vebal işi bu.
En güzeli bu. Aynen.
Ömer abi, yani enişteyi biliyorsun, bahçeyi biliyorsun, araziyi biliyorsun.
Evet.
Öncelikle biz tekrar ikinci, üçüncü, beşinci, 10. belki 50. video çekimimiz. Her çekimimizde muazzam bir memnuniyet var.
Evet.
Yani bölge halkında gerçek anlamda elmanın kalitesi yükseldi, raf ömrü yükseldi, renk, tat, koku, tonaj bunlar arttı, toprak yapıları düzeldi.
Evet.
Yani siz neler diyorsunuz? Yani bunları gördükçe biz gururlanıyoruz, siz de gururlanıyordunuz.
Tabii, tabii ki. Tabii ki. Önemli olan zaten sonuç. Sonuçta eniştem de olsa memnun olmasa biz yüzüne bakamayız
Memnun değilim der.
Sana telefon açmam.
yani.
Değil mi?
Gelin gelin çekin demem.
Yani özel telefon açtı size gelin diye.
Doğru, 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 doğru,
Şimdi
Gelin görün dedim.
doğru.
<clears throat> ağaçlarını ben çok iyi biliyorum zaten. Geçen yıl zaten bayağı bir sıkıntılı hastaydı. Yani bayağı bir bakımsız gibiydi.
1,5 metre sürgün var
Yani
Aynen.
neredeyse.
Ha yok.
ondan sonra söyledik.
Kamçı gibi.
Uygulamaları enişte enişte dedim. Sen A'dan Z'ye uygulamaları yapalım sana. Yani siyah topraktan başladık. Zaten Göktaş işini Göktaş Blue Board'a atmadık.
Bu çok önemli.
Evet.
Evet, bunu yani bölge halkının ve elma üretimi yapanlar da Ömer Bey bir algı var arkadaşlar.
Evet. Aynen. Rengine aldanmasınlar.
Bakır. Evet. Bakır atıldığı zaman yani şimdi her bakırı kastetmeyelim burada.
Bizim bakır farklı.
Evet, %100 gübre siyah toprağın rame bakır ürünü sistematik bir bakır olduğu için boyama yapmaz. Lakin leke bırakmaz, pas yapmaz, kirs yapmaz, herhangi bir ekstradan bordo bulamacı atmanıza vesaire gerek yok.
Evet. Hiç gerek yok.
Ki siz aldanmıştınız, ne yapmıştınız, bir şey yapmıştınız da gözler
Uyguladı.
Evet.
yanmıştı.
Ha, onu isim vermeyelim onu.
İsim vermeyelim.
Vermeyelim ben şimdi boş ver.
Yani çiftçiyi çünkü kandırmak basit.
Tabii tabii.
Şöyle olacak, böyle olacak, şunu olacak. Biz her çiftçimize Ömer Bey de biliyor.
Evet.
İnanma.
Satıcıya inanma, üreticiye inanma ama çiftçiye inan.
Tabii tabii.
Çiftçi ne gördüyse, ne yaşadıysa size onu aktarır. Aktardığı için de içi gönlü rahat olur.
Tabii.
En önemlisi de bu değil mi?
Şu yaprak olmasa bu elma nasıl olur?
Evet evet.
Değil mi?
Yani yapraklar mosmor.
Döker.
Bakın arkadaşlar, şu elmadaki yaprağın koyuluğuna bakın.
El
Bakın yeşilliğine.
şöyle bak.
Şimdi bakın yapraklara bakın. Büyük büyük. Elmaya geliyorsunuz. Bu yaprakta bu elmanın olması, tutması, her şey ki daha hasata ne kadar var? Hemen hemen 1,5 ay var değil mi?
Bir aydan fazla. Evet, 1,5 ay var.
1,5 ay. Daha rengi tam oturur burası.
Zaten elmayı besleyen yapraktır.
Tabii.
Değil mi?
Yaprak olmadı mı palete de olmaz. Bu da olmaz.
İlabadi yaprağı gibi oluyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aynen.
Büyüyor. Bölge halkı öyle diyor.
Yani yetişmez.
Evet, doğru.
Evet.
Yani onu söyleyeyim ben devamında.
Hı hı.
Bakırla fosfit uygulattık ilk uygulamada.
O önemli.
Yani bakıra fosfit eklemesi yaptık. Bakırla fosfit uygulaması yaptık. İkincide pembe tomurcuk döneminde sadece bakır uygulaması yaptırdık. Onun arkasından çiçek tutturucularımızı attırdık.
Evet.
Aynen, evet.
Ne attık?
Fiore olsun.
Max attık.
Evet.
Max Zafiro Terminator.
Mükemmel üçlü.
Yani harika bir sonuç, tutum.
Maşallah. Maşallah.
Zaten ondan sonraki periyotta bizim damlama gübrelerimiz, yapraktan kalsiyumumuz, solikalımız, Solissimo, 20-20 dengelimiz, onları uygulama yaptık.
Hümik asitimiz. Evet.
Yani siyah topraktan başka hiçbir gübre atılmadı.
Hayır.
Sadece damlama ve yaprak.
Hayır.
Yani kimyasalı da toprağa
Yok yok
Hiçbir gübre.
soktuk mu?
yok yok yok. Çok hiç.
Hayır, hiçbir gübre yok.
Yani şu algı da var arkadaşlar. Yani ben tabandan 3-15, 18-18, 16-8-24, 10-40-10 bunların tamamı kimyasal olaraktan toprak altına atmanızın siz şunu algılıyorsunuz. Ya ben bunu atmazsam bu vermez.
Evet.
Birincisi şu. Toprak analizi. Analiz yaptırın, sonuca bakın, toprağınızın eksiği nedir, ne ihtiyacı var, ne fazlası var. Bunun doğrultusunda uygulama yapın. Çok fazla maliyetli bir şey değil. Çiftçilerimizin hepsine söylüyorum. Bulunduğunuz bölgedeki laboratuvara gidin. Toprağınızın 3 farklı bölgesinden 30-60 derece santimden 3 farklı yerinden alın. Toprak altından. Yarım kilo poşete koyun. Götürün bir laboratuvara. Analiz yaptırın. 10 günde 15 günde sonuç çıkıyor. Orada size bütün değerleri, organik madde eksikliği, kireç, tınlı, fosforlu, yani neye ihtiyacı varsa bitkinin söylüyor. O doğrultuda hareket edin. Atıyorum dekara 50 kilo DAP atacağınıza 10 kilo atılması gerekir. Çünkü var toprakta almamış.
Evet.
Almadığı için de siz üstüne yükledikçe, yükseldikçe pH yükseliyor. Organik madde miktarı düşüyor. Ağaç meyve vermiyor, hiçbir şey vermiyor.
Evet. Kök çalışmıyor.
Aynen bravo.
Bir de iki sefer kullanıyoruz. Bu ne gerek var iki sefer?
Değil mi?
Aşıyor zaten. Bunu aynen bu siyah toprağı da aşıyor ondan sonra.
Siyah toprakta bir sefer. <laughs> Fiyat konusu.
Ondan sonra şey de alamıyorsun.
Ama vallahi yalanım yok bak.
Meyve yok.
Yani şeyim de kayınım da demiyorum. Kim yani herkes bilsin.
Evet, önemli olanı.
Gerçekten gerçekten çok güzel.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ha, gerçekten çok güzel.
Kendisi de zaten senin bayilik açman bana yaradı diyor.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Sağ olun.
Yani yapanlardan, satanlardan Allah bin kere razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Siz değerli üreticilerimiz olmasa bu ülkedeki yerli üretimimizin, milli üretimimizin değerini bilip sizin ürünlerinizi iç piyasada, ihracatta değerli kılmamızdaki en büyük nedenlerden bir tanesi ki Ömer Bey de gördü. İzmir Tarım Fuarı'nda yurt dışından gelen yüzlerce misafirimiz vardı. Biz ülke topraklarımızda %100 gübre siyah toprak çıkarmıyoruz dedik.
Evet.
Topraklarımızı iyi edelim, vatanımızdaki topraklarımız, çünkü toprağı geri kazanamayız arkadaşlar.
Evet.
Burası bizim vatanımız.
Evet.
Ahmet'in, Mehmet'in, Hasan'ın, Hüseyin'in olması önemli değil. Biz bu toprağı çoraklaştırırsak 29 milyon metrekarelik tarım arazisi şu anda 23 milyon metrekareye indi. Tarımda ilerlemek istiyorsak bilinçli tarım yapalım. Muhakkak topraklarımızı tanıyalım. Muhakkak bilgi alışverişinde yapalım. Benden olması önemli değil. Türkiye'deki birçok Ar-Ge uzmanı, ziraat mühendislerimiz var. Bir kişiden değil, 5 kişiden fikir alın. Bu fikir doğrultusunda muhakkak aklınızda bir çıta oluşur. Bu çıta doğrultusunda hareket edin. Çünkü topraklarımız kolay kazanılmıyor. 26 yaşındaki sökçe ağacı ben sağlıklı bir duruma ürettiğimiz bu ürünle Ömer Bey'in sayesinde düzeltebiliyorsak biz her şeyi başarabiliriz. 26 yıl kolay bir süre değil.
Aynen.
Yok, %100 gübre sayesinde.
Söklemek kolay.
Biz sadece aracı olduk.
Değil mi?
Evet doğru.
Vesile olmak da önemli.
<laughs> Evet evet.
Yani
Evet.
Ya benim istediğim zaten bu.
bunların hepsi vesile.
Evet.
Renk.
Şöyle içeri bakalım.
Gidelim.
Yani bakın.
Şöyle gidelim.
Şöyle şuradan bakalım.
Gidelim.
Yan tarafa gelelim. Bakın arkadaşlar.
Abi.
Ağaca bakın. Maşallah. Kamçılara bakın. Ya böyle bir sürgün yok. Arkadaşlar. Bakın sürgüne bakın. Bakın sürgüne bakın.
Evet. Şöyle gel.
Sürgüne bakın.
Ne?
Gelin buraya.
Ha, gel. Herek.
Yani bir şurayı burayı çekiyoruz değil.
Bak herek, herek bak. Bak şu soldaki elmaya bak.
Maşallah.
Bunu dikmeseniz bu ağaç kırılır.
Bakın değneğe dikmesek, değnek mi neydi?
Herek. Herek.
Herek.
<laughs> Herek.
Hereğe dikmesek ağaç gider.
Gitti yani.
Arka tarafa bakın.
Hepsi aynı ya.
Hepsi aynı.
Hepsi aynı.
Tam arkaya bakın. Aynı şekilde.
Hepsi. Aynen.
Geliyoruz. Her yerde herek var.
Gel.
Daha
Yoksa taşımaz.
Taşıma yetmedi, yetmedi.
yetmemiş bile herek.
<laughs> Şuna bak.
Bakın şu ağaca 3 tane 4 tane konulmuş. Bakın.
Ya yetmedi daha, dikilse ona da dikilir.
Bakın. Maşallah maşallah. Yani dallar neredeyse ve önümüzdeki sene neredeyse bundan da fazla elma olur gibi gösteriyor.
İnşallah, inşallah.
Şöyle. Şu şekilde. Evet.
Şöyle gel.
Enişte. Enişte.
Böyle gel istersen işte. Şurada da videomuzu şey yapalım.
Gel. Bir de şöyle çek.
Evet. Maşallah ya. Tepeden tırnağa. Tepeden tırnağa. Arkada. Evet arkadaşlar. Cahit abi şunu sorayım. Kalpten, gönülden, yürekten. Şu gördüğün sonuç doğrusun. Sırf elma üreticisi değil. Tüm Türkiye genelindeki çiftçilerimize 100% gübre, siyah toprağı önerir misin?
Evet. Kesinlikle. Bir daha şey diyelim. Ben arpa ekmiştim.
Hı.
Bir de ona değineyim ben. Bu da saçtı, ben de saçtım. Mastan deriz biz oraya. Yemin ederim bir tane yanma olmadı.
Maşallah. Tonaj.
Sulayamadık.
Süper oldu.
Bakın arpada da tek yıllık bitkide
Bak arpada da herkesin yani yandı. Çoğu kişinin yandı. Gerçekten yandı bak yani. Ama boy vallahi bu kadar.
bizim boy bu kadar oldu. Maşallah. Bunun yanmanın nedeni ne?
Yalan değil.
Sıcaklık.
Sıcak.
Sıcaktan, yağmursuzluktan ama bizim gübre
Sulanmadı. Sulanmadı.
Nemli bırakıyor.
nemli bırakıyor.
Sulanmadı.
Aynen.
Evet arkadaşlar bakın burada artı parantez.
Bir de buna değineyim yani. Ha.
Evet bu da çok önemli oldu. Yani bölge halkında arpa ekenlerin hepsi sulayamadığı için yandı arpaları. 100% gübre siyah toprak atılan yerde toprağı kabartıp nemli bıraktığı için kış yağmurlarında aldığı için içerisine yavaş salınımı verdiği için yanma da olmadı bu durumda.
Evet.
Ya benim ektim de kimisininki böyleydi arpa. Daha ben yeni ekmiştim yani.
Değil mi? Doğru.
Geç ekildi ya.
Ama
Maşallah.
Geçti ötekileri.
bir ay sonra gittim, o böyle kaldı. Bizimkiler yürüdü gitti vallahi.
Yürüdü gitti. Koydu gitti.
Aynen
Öyle deniyor ya.
<laughs>
vallahi bak ha.
<laughs> Maşallah maşallah.
Gerçekten söylüyorum. Yalanımıza gerek yok. Yani herkese de tavsiye ederim yani.
Yani al. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Önemli olan siz çiftçilerimizin diğer çiftçilerimize aktarması. Ömer Bey, siz çiftçilerimize son sözünüz
Bir de şunu söyleyeyim son. Eniştem geçen yıl bizim renklendirme için uygulama yaptığımız Terminator Zafiro K30'u ilk kullanan kişi.
Evet.
İlk kullananlardan ben denedikten sonra tabii.
nasıl?
İlk kullanan kişi, kendisine sorabilirsiniz.
Evet. Renk mükemmel.
Çok çok mükemmel.
Yani renk sorunu yaşıyorsanız Terminator
Ya
Zafiro K30.
evet. Buzhaneye koyuyorum. Nasıl eleklendirdin diyorlar.
değil mi?
Aynen buzhaneci diyor ki aynısı.